Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Durun. Göstereceğim. İlk önce su alacağım. İçine su katacağım. Ondan sonra üstüne birazcık tuz dökeceğim. Üstüne birazcık şeker dökeceğim. Ama şeker bulacak mıyım bilmiyorum. Yapmadan önce videoyu beğenin. Şöyle süper bir kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Ha. Kameraya koydum. Şimdi bir bidon su alacağım. Bir bidon su alacağım şimdi. Suyu doldurayım. Çok değişik bir şey olacak arkadaşlar. Suyumu aldım. Koydum buraya. Üstüne biraz tuz. Bu arada döküyorum ha, içinde su var. Heh. Üstüne biraz su dök. Tuz döktüm. Şimdi şeker alalım. Şeker bulabileceğim de. Heh. Şeker de alalım. Şeker de bulalım. Arkadaşlar şekeri de aldım. Birazcık şeker döküyorum üstüne. Bir şey eksik sanki. Tuz döktüm. Üstüne bir de şeker döküyorum. Bu arada döküyorum ha. Birkaç tane. Bu kadarcık şeker yeter. Şekeri gidip geri yerine koyacağım bu sefer. Hem bir şeker dökeceğim. Da bir de tuz dökeceğim. Hem. Tuzu buraya koyup şekeri kaldırayım. Arkadaşlar şimdi başka ne koysam hiç bilmiyorum. Acı biber koysam ya. Arkadaşlar koydum. Başka çok acı bir şey koysam mı da başka acı bir şey ne bulsam ki. Şuralarıma bak. Limon olsaydı limonda da sıkardım. Ugh. Neyse bir içiyorum. Hazır mısınız? Başlıyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Başla. Ah, bunda sanki bir şey eksik sanki ya. Bir şey eksik bunda sanki. Lokumu birazcık böleceğim. Heh, lokumu suyun içine koydum şimdi içe. Ah! Bunda sanki bir şey eksik değil lan sanki. Ay lokum. Islanmış bile. Çok az. Şimdi ne yapacağım?
Ah! Bu nasıl bir tat lan böyle? Ah! Hayır.